Hop hop hop, ne yapıyorsun?
E, geçiyorum.
Geçiş parayla.
Ha.
Hop hop hop, sen ne yapıyorsun?
Ne oldu, geçiyorum ya.
Parası.
Yok artık ya. Üf be, manzaraya bak ya.
Hop hop hop, sen ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Manzara paralıdır. Ha.
Ah be, mis gibi.
Hop,
Ne oluyor yine?
yürüme parası.
Ne yürüme parası mı?
He, yürüme parası.
Yeter lan.
Aa, aa, aa.
Artık işim bitti.
beş bin T L alayım, beş bin T L.
Gene ne parası?
Bu şu an bu öldürdüğün adam var ya.
Evet, kim o?
Paralı adam.
Ha. <laughs> Gene mi beş bin T L?
Ver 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 ver.